Merhaba sevgili dostlar. Nihayet buluştuk. Nihayet bir araya geldik. Ee, gerçekten e, biraz uzun bir ara vermiş oldum. Ama bundan sonra daha sık görüşeceğiz. Hem YouTube'larda hem canlı yayınlarda hem küçük küçük gezilerde hem İstanbul içi hem İstanbul dışı e, minik seminerlerde, e, canlı yayınlarda bundan sonra daha sık e, buluşmayı istiyorum. E, biliyorsunuz Instagram'ımı takip edenler görüyordur. Hani biraz böyle kendimi beslemek adına biraz gezdim. Tarihi yerleri, müzeleri, gittiğim yerlere defalarca gittim. Hani birazcık böyle daha farklı neler görürüm diye düşündüm ve çok ilhamlar geldi aslında. İlham aldım, kendimi besledim, ruhumu besledim. Ee, ve işte artık onları da paylaşma zamanı geldi biliyorsunuz. Hani böyle bir, e, hani benim böyle keyif aldığım, sevdiğim konuları sizler de seviyorsunuz. Hem tarih anlamında hem arkeoloji anlamında. E, ben biliyorsunuz hep merak ettiğim şeylerin üzerinde duruyorum. Sizler de öylesiniz. Onun için paylaştığımız konularda çok güzel bir etkileşim oluyor. Daha sık görüşmek üzere diyorum e, ve başlıyoruz artık.